Allah arkadaşlarım, böyle salıncakta çok çılgın sallanıyorum. Aman bir ileri geri.
Ama çok hızlı.
Allah! Allah!
Furkan'ı uçurmaya.
Oh!
Sallama babası.
Yok artık!
Buradayım.
Remzan! Şey!
Yok artık.
Oh! Anne Luna Park'tayım sanki, uçan trenden hızlı. Vaa! Allah Allah, tehlike ince olmaz.
Roller coaster gibi.
Arkadaşlar bu en çılgın. Baba dur yeter. Böyle kalsın. Allah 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 Allah.
Korktun mu yoksa Furkan?
Yo çok eğlenceli.
<laughs> Kimi kandırıyorsun acaba sen?
Yüksek valla. Arkadaşlar bebekler bilmesin sakın bunu. Bebekler kalpten gider şimdi. Kalp krizi geçirir. Allah.
Bu adrenalini herkese tavsiye ediyor musun?
Ee, hayır, büyük yaşlar için kullanılmalı bir oyuncak. Yani büyük yaşlar için. Ee, bebekler için pek uygun değil.
Hmm.
Ee, o yüzden de bebeklerin kullanılmamasını tavsiye ediyorum diyecektim. Allah ben düşüyorum aga. Anne vallahi diyorum düşüyorum. <laughs>
Dikkat, çarpabilir. Annesine salıncak çarpınca çok güldü Furkan.
Ay.
Nasıl çarptı oğlum?
Tak.
Sen niye bu kadar güldün?
Ne yapayım?
<laughs> Komik miydi?
Evet. Dur, dur. Baba bu kadar sallanma yeter.
Tamam, bir şey söylemek istiyor musun?
Şimdi böyle kendisi otomatik kalsın.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Arkadaşlar. Yani baba şurada küçük salıncakları göstersene.
Evet.
Şu küçük salıncaklara bebekler binebilir.
Evet. Evet. Cihazları çıkınca Furkan onlara binecek artık. Değil mi?
E, ama bunları binmemesini tavsiye ediyorum.
Evet, bu engelliler için özel bir salıncak. Böyle tekerlekli sandalye ile biniyor.
Ama altı yaş, altı altı yedi yaşlar için uygun bir şey.
Evet. Evet.
Yani böyle altı yedi yaş için. beş yaşlarda için uygun bir şey bunlar. Ee, ben beş yaşındayken binmiştim. dört yaşlar için pek uygun diyemeyiz ama isterlerse binerler. Yani çok istiyorlarsa. Yani üç yaş ya da üç ya da iki yaşlar için uygun değil. Öyle söyleyeyim. Ee, videomuz da bitmek üzere arkadaşlar. Bir önerim daha var size. Doğayı kirletmeyin. Ee, böyle doğaya çöp atarsanız doğamız bizi engelleyebilir. Zaten oksijenimiz de doğadan geliyor.
Doğa güzel mi sence?
Evet.
En çok nesini seviyorsun doğanın?
Ve hayvanları, kuşların cik cik ötmesini
Hmm.
ve arabaların izlemeyi falan çok seviyorum ya.
Arabalar zaten doğanın olmazsa olmazı değil mi?
Evet, hiçbir yere gidemeyiz öyle.
Tabii onlar olmasa bir yere gidemeyiz. Çok mantıklı.
Ama bisikletler de işe yarıyor ara sıra.
Evet, bisikletler daha çevreci değil mi? Hem emisyonu yok, hem gaz salınımı yok.
Hı, iyi böyle.
Tamamen hareket enerjisiyle çalışıyor.
Yani bisikletlere de binebilirsiniz istediğiniz kadar.
Evet.
Yani böyle doğaya çöp atmazsanız iyi. Ama bir yerde çöp kutusu bularsanız atarsınız.
Nasıl yani? Çöp kutusuna mı atalım yani?
Yani evet.
Tamam.
Denize falan da çöp atmayı ihmal et. Yani denize sakın çöp atmayın ya da havuzlara. Bu sefer denizlerimiz kirlenir, bir daha hiç denize giremeyiz ve havuza da.
Evet. Evet.
Baba elim ağrıdı yalnız tutmaktan.
Tamam.
Bay bay arkadaşlar.
Bitiriyoruz o zaman.
Bay bay, görüşürüz. Sizi seviyoruz.
Tamam. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı.
Ee, bir de bir de bu videoyu beğeni, herkese bu videoyu beğeni. Eğer bu videoyu beğen, beğen, beğenirseniz herkese bir kutudan, ee, mega kutudan dört efsanevi çıksın istiyorum.
Wow. Süper. Furkan sizin için dua da etti arkadaşlar. Brawl Stars'ta ee, dört kutudan efsanevi mi istiyorsun? Ne çıksın?
Ee, ad, arkadaşlarıma çıksın. Bana yeter ki Gale çıksın ya.
Tamam. Gale istiyor Furkan.
Ben sadece Gale istiyorum.
Evet. O da onu, onu da ekliyoruz dileklerimizin arasına.
Başka bir şey önemli değil.
Tamam.
En, benim en, en, en iyi dileğim bu. Anne ellerim uyuşmaya başladı. Tamam. Hadi.